Ezber Bozan TV'den herkese merhabalar. Bugün çok kıymetli bir isimle beraberiz. Astro Kozmos'un kurucusu Rabia Yılmaz. Hoş geldin Rabia.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ezber Bozan izleyicileri özlemişti seni.
<laughs> Ben de
Çok güzel bir ziyaret oldu İzmir'den İstanbul'a.
evet, cevap yine.
Hoş geldin. Bugün önemli bir konuyu konuşacağız. Zira bugün ikiz alev nedir diye konuşurken asıl önemli başlığımız ikiz alev aldatmacası ya da ikiz alev tuzağını konuşacağız. Zira özellikle insanlar ruhunun ayrılmaz bir parçası olan ve onunla derin bir bağ kurabilecekleri bir varlık olan ikiz alevini arıyor herkes.
Evet.
Ve bu noktada bu ikiz alevlerin buluşması noktasında birçok olur olmadık şey yaşanıyor. Aslında yanıltılıyor birçok insan. Bu noktada neler söyleyeceksin ama ikiz alevin ne olduğunu da açarak konuşalım.
Yani şimdi açıkçası kutsal olan şeyler üzerinden ilerliyorken çok dikkat etmek gerekiyor. Yani söz konusu bir aşksa, sevgiyse bizim kalp çakramız olan astrolojik olarak baktığımızda kendi sistemimizin güneşi ise konu. Çünkü bir sistemde güneş zarar gördüğü zaman o sistem çalışmaz. Bir insanın kendi mekanizmasını bozabilecek kadar hayati ve önemli bir konudan bahsettiğimizi ilk önce çok iyi anlamak, idrak etmek gerekiyor. Yani düşünün, siz bir insansınız, konu sizin kalbiniz, kutsal olan duygularınız. Aşk öncelikle çok değerli bir şey. İkiz alev dediğimiz şey ruhsal olarak bağlı olduğumuz ve bizim aslında kendi beynimizin sağ ve sol lobunun eril ve dişil özelliğinin, eksi ve artının, pozitif ve negatifin dengede olarak üst benlik dediğimiz, üst boyutlardan dediğimiz ya da tepe çakra olarak söylediğimiz oradan akışı alıp kalbi, yani kendi sistemimizdeki o güneşin sağlıklı çalışmasını bizim dengede bir şekilde bütün mekanizmamızın devreye girip en iyi potansiyel dediğimiz, dünya okulu, insan olmak için geldiğimiz, insanı deneyimlediğimiz yer, insan olmaya bizi götüren, biraz yakan, bazen ayna, bazen ayrılık, bazen de aynılık diyebileceğimiz bir durum, süreçtir. Fakat çok yanlış anlaşılıyor, çok yanlış aktarılıyor ve çok insanı negatif yönde böyle kuyularda bekletiyor. Orayı anlamak lazım. İkiz alev konusu istismara çok açık bir konu. Çünkü herkes kendi aynasını ararken farklı aynalar içerisinde kaybolabiliyor. Buna da aslında manevi kanca atma durumları var.
Yine konu aslında dönüyor. İnsanın kendi sistemini tanıyıp, kendi mekanizmasını çözüp çakralara yine dayanıyor diyebilirim bu konuda. Yani ikiz alevin ne olup ne olmadığını çok iyi ayırt etmek gerekiyor. Çünkü gerçekten insanlar, herkes bir tamamlanma istiyor. Mesele kendimizle tamamlanmak. Mesele bizim beynimizin sağ ve sol lobundan, aslında sağdaki iyi melek, soldaki kötü melek dediğimiz o dengeyi, enerji akışını kendi ruhumuzda hizalamak, kendi bilincimizi yükseltmek ve gerçekten insan varlığının nasıl eşsiz olduğunu tanımak. Yani kendi içindeki Adem ve Havva'yı birlemek, yerle gök bilgisini birlemek, dengelemek. Yani burada fiziki olarak karşıma X bir kişi çıktı, bu kişi benim ikiz alevim, ben onunla bir araya geleceğim demek değil. Yani burada insanlar maalesef çok istismar ediliyorlar ve hani şöyle bir şey var.
İstismar ediyorlar değil mi?
Bu kadar kutsal bir alanda aslında insanın, özellikle görevli ruhların tekamülü için belki bir bedende o anlık bir enerjiyle tetiklemek ve düğmeye basmak için kişiyi harekete geçirebilir bazı bilgilerin açılması için kendi hücre kayıtlarında. Ama hani bu şey demek değil, o kişiyle siz birlikte olacaksınız, fiziksel boyutta böyle bir plan yok. Sizin kendi eşsizliğinizi, kendi içinizdeki eril ve dişili dengeleyerek kendi eşsiz potansiyelinize uyanmanız. Evet, burada birileri size eşlik edebilir frekansınıza ve enerjinize, kontratınıza bağlı olarak. Ama hani bir furya var. İkiz alevini bulmana yardımcı olacağım diyen kişi külliyen yalan söylüyordur. Böyle bir şey kesinlikle söz konusu olamaz ve hani hiçbir şekilde kimse kendi içsel bilgeliği, iç sesi dışında dışarıdan gelecek cevaplarla bu yolculuğu başlatamaz. Yani hani onaylayamaz ve teyitleyemez. Ben %100 eminim bu kişi benim ikiz alevimdir denilecek bir şey yok. Çünkü bu bir enerjidir. O enerji de herhangi bir bedene çok geçici süreliğinde sadece bir karşılaşma, çok kısa bir tesadüfi bir buluşma, rastlaşmayla sizdeki nöronların harekete geçmesini sağlayan ve sizde katman çözen bir şeydir. Zaten biliyorsunuz aşk her insanın tekamülünde en güzel, en hızlı öğrenme yöntemidir. Bu da bir öğretim programıdır. Aslında mezun olacakların programında var olan bir süreçtir. Mezuniyet öğrencilerine böyle madde aleminden çıkıp manada aşkı, o ilahi aşkı deneyimletip son koşulsuz alana geçebilmek, yargıları kırabilmek, kapalı kalmış inanç kalıplarını, kısıtlı kalmış inanç kalıplarını sınırsız alana taşıyabilmekle alakalı bir yolculuk, bir öğreti, bir ders, yoksa bir sevgililik hikayesi değil. Bunu anlamak gerekiyor. İkiz alev bir kişinin ruhunun ayrılmaz bir parçası olan ve onunla derin bir bağ paylaşan başka bir varlık olarak tanımlanabilir. Bu kavram genellikle iki ruhun aslında tek bir bütün, iki yarısı olduğu ve birbirlerini tamamladığı fikrine dayanır. İkiz alevlerin buluşması her iki tarafın da ruhsal gelişiminde önemli bir dönüm noktası olarak görülür ve bu buluşma genellikle yoğun duygusal ve ruhsal deneyimlere yol açar. İkiz alev ilişkileri bazen zorlayıcı ve karmaşık olabilir. Bu ilişkilerde bireyler birbirlerinin aynası olarak işlev görür. Ve bu da kişisel eksikliklerin, korkuların, zaafların daha net görülmesine neden olabilir. Ancak bu süreç aynı zamanda kişisel büyüme ve dönüşüm için de fırsat sunar. İkiz alevlerin bir araya gelmesinin sadece bireysel dönüşüm değil, aynı zamanda evrensel bilinç ve ruhsal uyumun gelişimini de teşvik ettiğine inanılır. İkiz alev kavramının kökenleri bazı eski metinlerde ve mistik geleneklerde bulunabilir. Bu kavram aynı zamanda insanın içsel bütünlüğünü ve ruhsal uyumunu arama yolculuğunun bir yansıması olarak da görülebilir. Yani normalde belki çok nadir olarak 2-3, ya 10'da 2, 10'da 3 diyebileceğimiz kadar az bir sayıda bu ikiz alev çiftlerinin bir araya gelmesi mümkündür. Ancak burada kişi zaten kendi içindeki o ilahi eril ve dişil dengesini sağlayıp o enerjiyle uyumlandıktan sonra fiziki olarak karşısında başka bir eril ya da dişille ihtiyaç duymuyor. Yani çok nadir olarak bir araya gelebiliyorlar. Bu kadar nadir bir olay üzerinden yani size ikiz alevinizi bulacağız, ikiz aleviniz geldi ya da herkesin ikiz alevi var. Böyle bir şey olamaz. Burası bir dünya okulu, değil mi?
Tam olarak ikiz alev aldatmacası diyoruz buna, öyle mi?
Tabii tabii. Yani dünya bir okul, değil mi? İnsan olma okulu. Burada bir üniversite gibi düşünün. Mezuniyete gelmiş olanların, yani son sınıf öğrencisinin konusudur. Dolayısıyla son sınıf öğrencisinin konusunu herkese vermek, yani herkese sunmak ve herkesin bu anlamda duygularını istismar etmeye açık bir zemin oluşturmak çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum ben.
Aynı zamanda zehirli ilişkilerin meşrulaştırılması olarak da yorumlanabilir. Yani bir noktadan sonra hani
Evet. Karma tamamlayacağımız bir döngü şu anda. Karmaların artık bitmesi gerekiyor. Başka bir devre başlayacak. Kozmik devre girecek. Şimdi karma tamamlamak gerekiyorken kendine karma yaratmak, karmaları tamamlamamız lazım. Bir de yükseltmemiz lazım. Tohumları, güzel tohumlar ekmek lazım. Tabii ki de arada farklılıklar olabilir, kısıtlayıcı, zorlayıcı engeller olabilir. Bunların her biri aşılabilir. Fakat herkese illegal diyebileceğimiz, meşru diyebileceğimiz durumları normalleştirerek ve genç nesle, yeni nesle bunları böyle sürekli aşk adı altında, kutsal adı altında servis etmenin çok pozitif bir durum olduğunu düşünüyorum. Biri gerçek olmayan bir bağlantıyı veya uyumsuz bir ilişkiyi ikiz alev olarak yanlış tanımlayabilir. Bu durum genellikle kişinin duygusal ihtiyaçları veya ruhsal inançları nedeniyle oluşuyor. Bir de bizler maalesef toplumda şu anda narsist kişilik bozukluğu ile ikiz alevi birbirine karıştırdığımızda bir süreçteyiz. Ben çünkü hem danışan yorumlarımızdan, bize gelen anlatılardan anlıyoruz ki kişi kendi değerini, öz değerini, kendi varlığına, Yaradan sana kendi ruhuna lütfedi. Önce kendisine olan saygıyı, kendisine duyması gereken kul hakkını benim ikiz alevim diye hakikaten yitirebiliyor.
Ve idealize ediyor değil mi bu ilişkiyi kendi beyninde?
Evet. Sizin manevi alanınızdan eşleşmelerle, işte benzeşmelerle geliyor. Çünkü yani bu arada hani buraları kesintiler yaparsınız. Bir sürü yakından hikayelerini bildiğim insanlarla mutlaka eşleşmeler var. Yani bu oyunun içinde bir negatif, bir pozitif taraf var. Birlik dediğimiz şey negatif ve pozitifin bir olması değil. Bizim kendi içimizdeki eril dişilin birliği. Fakat ikiz alev gibi kutsal bir konuyu narsist kişilik bozukluklarının beslenmesi ve kişilerin ruhsal olarak yaşam enerjilerinin sömürülmesiyle sisteme normalleştiriliyorlar. Yani enerji sömürmeyi, enerji vampirliğini bir yerde normalleştiren bir şey haline gelmiş oluyor. İkiz alev ilişkisinin yanlış anlaşılması bazı kişiler duygusal veya ruhsal bağımlılığa yol açabilir. Bu durum kişinin kendi içsel büyümesini ve bağımsızlığını ihmal etmesine ve başka birine aşırı derece bağlanmasına sebep olabilir. Ki zaten aslında şu anda yapmaya çalışılan şey tam olarak da bunun pompalanması. Bu ne oluyor? Pozitif bir yolculukta olan, manevi bir yolculukta ve arayışta olan bir insanın kendi programlarının devreye girip açılmasıyla beraber o kişinin yaşam enerjisinin negatif bir şekilde sömürülmesidir. Dolayısıyla hepimiz için, kolektif alan için çok önemli. Herkes biricik, çok özel ve çok değerli. İnsanların bunu karşıda bir partnerde aramaması, kendi içinde kendi eşsizliğini fark etmesi, kendi içindeki eril dişille tamamlaması ve sonuçta dünya dediğimiz bu oyunun içerisine yalnız gelip yalnız gideceğimizi, bağlı olunabileceğini ama bağlılıkla bağımlılık arasında çok ince bir çizgi olduğunu, İkiz Alev ticari anlamda değerlendirilebilecek bir konu asla değil. Dışarıdan rehberlikle de mümkün değil. Sadece şunu anlaması lazım insanların. Astrolojik olarak baktığımızda evet çakralarımızın gezegensel hizasında güneş bizim kalbimizi temsil ediyor. Numerolojik olarak baktığınız zaman kendi üzerinize astrolojiyle, isim analizleriyle kendi üzerinize çözümlemeler arayabilirsiniz. Bu başka bir şey ama kutsal bir yolculuk için sadece sizin ruhunuzda kaydı olan bir bilgi için dışarıda bir hizmet almaya çalışmak sadece ticari bir sömürüdür ve çok yanlıştır çünkü teyitlenemez.
Ticari bir sömürüdür değil mi?
Ama böyle bir şey değil yani. Tamamen kendi içsel dengenizle gerçek potansiyelinize sizi götürecek bir kişiyle tetiklenip düğmesine basılan bir programdır. İkiz Alev gerçekten hiç herkesin zaten kendi programını yani yaşam kontratına ekleyebileceği bir şey değil. Bunun için kişinin ruhunun çok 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 büyük ve çok yaşlı ve eski bir ruh olması gerekiyor. Ruh ikiye bölünüyor oyunun içine girdiğinde. Biri negatif, biri pozitif taraftan tekamüle başlıyor. Ve tam nötralize oldukları yerde, yani çok nadir sayıda kişinin bir araya gelip birlikte dönüşerek yükseldi. Ama çoğunlukla hizmet etme alanı daha fazla insanın yaşama sebebi şudur: kendi içsel bilgeliklerine ulaşırken kendi içlerindeki ilahi eril ve dişili dengelemeleri ve kolektife de hizmet edeceklerse bu çok önemli. Kendi içimizdeki dengeyi yakalamış olmak çok önemli. Aslında burada bu konuya değinmek yine ben bir borç biliyorum. Çünkü şu döngüde rastlaştığımız hikayeler çok acı verici. Öyle şeyler duyuyoruz ki bu konuda uyarıda bulunmak, buradaki ince çizgiyi anlamak mühim. Bir de çok görevli insanlar takılıyor bu bariyerlere. Ondan dolayı bunun dünyasal planda bir ilişkinin çok daha ötesinde bir durum olduğunu fark etmek lazım. Bu ticari sömürünün ana kaynağında insanların anlamak, anlaşılmakla alakalı ciddi bir anlamda bir arayışları var. Herkes anlaşılmak istiyor. Herkes anlatmak istiyor, paylaşmak istiyor. Herkes kendisini bir başka aynada görmek istiyor, anlaşılmak istiyor. Herkesin sevgiden aslında en çok büyük beklentisi budur. Her ne olursa olsun koşulsuz alandan anlaşılmak, koşulsuz, yargısız alandan dinlenilmek istiyor. Dolayısıyla herkesin ruhsal olarak böyle bir ihtiyacı var zaten. Buradaki bu ihtiyacı bilindiği için ciddi anlamda sömürülüyor. Ya ben o kadar çok insanda inanılmaz mağduriyetlerle karşılaşıyorum ki tabii ki de bunlardan hani söz edemem fakat Çok ciddi anlamda kişilerin tabii ki kendi gölge yanları var. Tabii ki de kırmaları gereken pek çok özellikler var. Bunlar ayrı bir şey. Bunlar kendi üzerimize çalışarak yapılmalı. İkiz alev tekamülünü bir birliktelik olarak algılamak, bir mutluluk vaadi olarak algılamak, tamam oldum, yol bitti gibi görmek, bunlar gerçekten çok büyük illüzyonlar. Ve hani daha fazla insanın bu illüzyonlara takılmaması gerekiyor. Kendi dönüşümlerinde kişiler aşk, kutsal aşk, ilahi aşk, bağlılık hissedilebilir. Fakat burada kendi dönüşümünü yapmaya başladığını hatırlasın kişi. Fiziki boyutta, planda bir şey yaşamak, bir aşk yaşamak, bir ilişki yaşamak gibi algılanmamalı. Çünkü gerçekten çok güzel insanlar çok mağduriyetler yaşıyor ve çok sıklıkla son günlerde karşılaşıyorum. Bunun bu kadar sömürülen bir konu haline gelmiş olması da şu döngüde asla istemeyeceğimiz bir şey.
Bir ikiz alev furyası var değil mi?
Evet. Önemli ve popüler bir yayın platformunda bu konuda tavsiye etmek istediğim bir mutlaka bu alanda bilgisi olan herkesin izlemesini tavsiye edeceğim bir film önerisi olacak.
Adı neydi?
Tehlikeli Sularda Aşk.
İkiz alev konusunu işte.
Evet, inanılmaz bilgiler, gerçek yaşanmış. İkiz alevini arayacak herkesin ya da aramaya çıkan ya da aradığını düşünen herkesin mutlaka bu filmi izlemelerini öneririm. Çünkü bu konunun tüccarlarının ifşa olduğu gerçek bir hikaye var içerisinde. Bu yayını dinleyen herkesin ikiz alev tacirlerinden uzak durmasını önemli rica ederim. Ve şunu da rica edeceğim. Ben ricada çok nadiren bulunan bir insanım. Lütfen etrafınızda, çevrenizde size bu konuyla ilgili anlatılarda bulunan kişiler varsa onlara da bu yayını iletsinler. Çünkü insanın kendisi o kadar kutsal ki Yaradan bize kendi ruhundan üflemiş. Siz bu dünyayı en güzel haliyle yaşayan, deneyimleyen ve hisseden olmalısınız. En değerli sizsiniz. Yaradan sizde, onun özünü taşıyorsunuz. Öyleyse kendi kul hakkınıza girmemek, kendi sınırlarınızı belirlemek, size ilahi olarak da dahi aktarılmış olsa kendi yaşam enerjinizi kesinlikle sömürülmesine izin vermemek. Şu döngüde enerjiye o kadar çok önem vermeliyiz ki kendi enerjimizi öyle dikkatle korumalı, çoğaltmalı ve üzerinde çalışmalıyız ki kendi en iyi potansiyelimize varmak için. O yüzden çok dikkat edelim arkadaşlar. Çünkü bizler hep beraber Hatalarımız ve kusurlarımız ve eksik yanlarımızla ve gölgelerimizle de mükemmeliz. Bir başkası size bunu aynalarken bunu ikiz alev deyip saplantı haline getirmek, peşinden sürüklenmek veya dışarıda başka insanların size ikiz alevinizle sizi buluşturacağını söylediği yerlerde zaman kaybetmek sizi üzecektir.
Yani zehirli bir ilişkinin içine girmiş olabilirsin ve burada ikiz alevin olduğunu düşündüğün için duygusal ve ruhsal bir bağımlılık geliştirebilirsin.
Hı hı.
İdealize ettiğin için birçok hatayı arka arkaya yaparsın.
Hı
Ve bu noktada hani bu kavramın tam olarak anlaşılamamasından kaynaklanan ve anlaşılma ihtiyacından dolayı olmadık bir noktaya kendinizi getirebilirsiniz diyorsun.
hı. Bir de herkes daima ileriye gitmeli. Yani güneşe doğru gidelim derken, geriye dönüp bakmayalım derken Lut kavmi gibi geriye dönüp taşlaşmaya gerek yok. Her deneyim iyisiyle, kötüsüyle, acısıyla, tatlısıyla, her şeyle bir deneyimdi ve bizi bugünkü biz yaptı. İlişkilere, aşka, hayata, yaşama bakış açımızda tamamen kendi bilincimizi yükseltip, iyi kötü diye ayırmadan her deneyime teşekkür edip kendimizi bir aynada görmek istiyorsak tamlanmayı kendi ruhumuzda sağlamalıyız ve daima ileri.
Önce kendinde ruhsal uyumu sağla diyorsun.
Evet, evet, evet. Yani tamamen bizde ve ondan öncesinde de eğer gerçekten iyi bir ilişki, kutsal bir ilişki yaşamak istiyorsa kişiler, gerekiyorsa uzunca bir süre hayatına birini almadan yaşayabilmeyi öğrenmek. Kendi enerjilerini, alanlarını, auralarını korumayı, dönüşümlerini herhangi bir tepki etki olmadan gerçekleştirmeyi de yapmaları lazım.
Çok güzel. İkiz alevini bulmadan önce önce yalnız kalmayı öğren diyorsun.
Tabii ki, tabii ki. Yani gerçekten bu arada çünkü auranın geçmiş yaşadığımız ilişkilerde her biriyle bir sürü bir enerji transferi yaşadık. Her birinde 7 kuşak atasına kadar karmalar falan bulaşıyor.
Her ilişkide değil mi?
Dolayısıyla bir tabii ki zaten ikiz alevin konusu aslında en önemli konularından biri arınmayla alakalıdır. İnanç kalıplarından, yanlış kodlamalardan, eski tutunduğun pek çok şeyden kırılma yaşatır, arınma yaşatır. Çok farklı bir boyuta taşır bilincini. Dünyaya kesinlikle çok daha yüksek bir alandan bakan kişinin kendin olduğu noktasını falan yaşarsın yani.
Dolayısıyla aşkın acısı da çok büyük hizmet sağlar. Evet insana, ama zaman çok hızlandı. Gelişmek ve ilerlemek için o acılara tutunmamak, bir isim verip ikiz alev deyip ona tutunmak, onun içinde kalmak, bunlar çok ciddi zaman ve enerji kayıplarıdır. Böyle olacak.
Çok güçlü ifadeler içeren bir yayın. Önemli uyarılar içeren bir yayın. Yüreğine sağlık. Eklemek istediğim başka neler var?
Hepimiz sevgiden yaratıldık. Yaradan'ın sevgisi zaten en büyük ilahi sevgi ve o bizimle. Bunu hatırlamak ve kendi sistemimizde, yani bu beden aracımızda, güneş bizim kalbimizde. Bunun için arkaya dönüp bakmamak, bu yayınla da beraber ayçiçeği gibi yüzümüzü güneşe dönüp çiçek açmak niyetiyle katkı olmasını diliyorum.
Katkın büyük, Astrokozmos'un kattıkları, katkıları da büyük insanlığa. Öncelikle bizler teşekkür ederiz sana ve içinde bulunduğun platforma.
Çok teşekkür ederim.
Bugün dediğim gibi çok güçlü ifadeler içeren bir yayın yaptık. Ve önemli uyarılar vardı bu yayında. Bütün hayrına olsun.
Öyle de oldu diyelim. Daima ileri, yüzümüzü güneşe dönüp ileriye doğru gidiyoruz.
Yüreğine sağlık.
Çok teşekkürler.
Kıymetli dostum. Dostlarımız, sizler de bize zaman ayırdınız, kıymet verdiniz, bizi izlediniz. Sağ olun, var olun, hoşça kalın.